Gafil gafil bel bağlama dünya malına.
Bel bağlama dünya malına.
Malın, mülkün, paran pul olsun da gör.
Pul olsun da gör.
Boşuna sevinme iyi halına. Hallerin bir garip hal olsun da gör.
Bir garip hal olsun da gör.
Niceleri kondu, göçtü bu handan. Geçersin canından hem de candan. Kimse kaçamadı o malum sondan. Davetin meçhule gel olsun da gör.
Gel olsun da gör.
Elbet bir hikayen olacak hazin. Zebaniye döner bu cevval yüzün. Tutmasa ellerin, görmezse gözün. Şakıyan dillerin lal olsun da gör.
Lal olsun da gör.
Kim bilir sonunda kim ne olacak? Kimler ağlayacak, kimler gülecek? Bulunmaz ağzına bir su çalacak. Ulan hele oğlun, kızın el olsun da gör.
El olsun da gör.
Boşa çıkar marifetler, hünerler. Görenler ki görmemişe dönerler. Hiç yenilmem sananı da yenerler. Hasmın haramzade kul olsun da gör.
Haramzade kul olsun da gör.
Kurt oğluyum salamadım gadamı. Torun beni bilmez, bense dedemi. Şu yalan dünyanın beni, Adem'i. Hele ahir ömrün yel olsun da gör. Yel olsun da gör.